Şimdi bu 4 silindir 60 beygir mi?
He.
Arka ne kadar kaldırıyor kaldırdığı zaman?
Valla buraya da kaldırdığın zaman önünü şahlandırıyor yani.
Şimdi tek bir tane çıkış var, tamper çıkışı.
He. He, tamper kaldırıyor ya. Zaten bunlar yan gergiler.
Şunlar yan gergiler.
Herhalde onlar uydur kaydır da işimizi görüyor.
Motorun toplam ağırlığı kaç?
2 ton ancadır, ne olacak ha?
2 ton.
4 silindir bu.
4 silindir.
He. Sıtma var da bilmiyorum zehmerde.
Enter 444 dizel.
He, bu sandığı da ben yaptım bak.
Takım çantası da buraymış. Ön aydınlatma 2 tane.
He.
Burada bir tane akü var.
Aki yeri oraydı, ben akıyı sonradan koydum.
Bu kaç ileri kaç geri vites?
4 ileri 2 geri.
4 ileri 2 geri. Dayı kaç modeldi bu?
80.
80 model bir traktör. Deposu ne kadardı? 50 litre değil mi deposu?
50 litre ancadır herhalde tahmin.
Deposu 50 litre. Yine şurada bir tane takım çantası var. İstop nereden oluyor?
Ha orada. Manuel.
İstop manuel.
Evet, kontaktan yalnız çalışıyor.
Kontaktan hemen çalışıyor. Bir çalıştırak tekrar. Hemen tek marşta çalışıyor.
Bu gitmeyle kalkmayla çalışmazdı bu motor.
İstop edek şuradan.
Şöyle bu motorun bağlamını ben yaptım. Bu vaziyeti ben getirdim. Üstüye götürmedim hiç. Ha kuyruk milini çalıştır diyorsan çalıştırayım. Bir gör bakayım bir. Bir kuyruk mili nasıl çalışıyormuş bak bakayım dur.
Şimdi kuyruk milini çalıştıracağız. Şunlar yan kolların ayarları.
Ne kadar hızlı olduğunu görüyor musun?
Bayağı hızlı.
Bak rölanti'de çalışıyor şu anda.
Çekisi şey tip, kancalı tip çeki.
Ya önceden onu sonradan yapılmış. Aslında çekişi böyle olmaz fabrika yapısı. Kanca işini ben sevmiyorum yani.
Tek bir tane çıkış var burada da.
Aslında çıkış çuvaldılar da.
Dayı şimdi anlat. Bu traktörün ne gibi özellikleri var?
Bu traktörün bu şanzıman, kara şanzıman bir traktör. Şimdikiler gibi sekromeşli değil. Biraz vitesler tabii ki hemen o birileri gibi çabuk geçmez. Ondan sonra bir.
Dayı buna çapa makinası taktığımız zaman çapa makinasının kaçlı takıyoruz?
Ha. Karşı takarsan da bağımlısını demiyor.
Tamam.
Bunu ben aldığımda akisi yordu. 3 gün ben akisi çalıştım. Gidip çalıştırıyordum.
Buna
Sade çıkıyordu, tumbada çıkıyordu. Nereye çıkarsan çık. Daha ben bir istopitliğini görmedim tarlada.
tamam dayı, ben bir şey daha söyleyeyim. Kaçlı pulluk takıyoruz biz buna?
Buna onlu, üçlü gayet uygun.
Üçlü 10 inç pulluk takıyoruz.
Tam uygun. 11'i de daha bilin de. Yalnız 11'i dahmak için ne yapacağım bak beni dinle.
Kültivatör kaçtı? Kültivatör kaçlı takıyoruz dayı?
11'li falan idare eder.
11'li kültivatör takıyormuşuz arkadaşlar.
Bak.
Kuyruk mili şuradan çalışıyor dayı herhalde.
Ha.
Kuyruk milimiz buradan çalışıyor.
Bu debriyajla çalışıyor bu.
Debriyaja basıp çalıştırıyoruz, unutmayalım.
Ha öyle. Debriyaja bastım durur yalnız.
Enter 444. Traktörümüzde kabin yok. Tenteli tip bir traktör.
Tenteyi ben fiyat tentesi koydum. Bir yerden elime geçti.
Başka özellikleri var mı dayı bunun böyle unutmayacağımız?
Tamirini ben yaptım. Ya başka özelliği Lucas pompa, cav pompa güzel.
İzleyicilere söyleyemediğin.
Her mazotu yakar. Meme tek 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 delikli her mazotu yakar. Memeler zaten bozuk da ondan duman çıkarıyor. Ondan sonra sonuçta 80 model motor.